Geziye katılan öğrenci sayıları verilmiş arkadaşlar burada. Bir okulun son 5 yılda düzenlediği gezilere katılan öğrenci sayılarının yıllara göre dağılımı yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Kolay bir soruya benziyor. Geziye katılan öğrenci sayısının en az olduğu yıl 2014'tür. En az 2014 mü bakıyorum arkadaşlar. 2014 değil. Bakın burası, burası, burası 2014'ten daha az. 2012'de daha az, 2013'te daha az, 2015'te daha az. 2014 gayet daha yüksek diğerlerinden. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Bakın cevabı direkt buldum. Yanlışı istemiş zaten. Cevap Adana. Ama diğerlerini de yorumlayalım hadi. 2012 yılında geziye katılan öğrenci sayısı 2016 yılının yarısıdır. 2012'de bakıyoruz şöyle 250. 2016 bakın tam 500 kişi katılmış gördüğünüz gibi. 250 500'ün yarısı değil midir? Evet yarısıdır. O yüzden bu ifade doğrudur. Yarısıdır. Geziye katılan öğrenci sayısının en fazla olduğu yıl 2016'dır. Evet gördüğünüz gibi 500 kişiyle 2016'dır. 2013 ve 2015 yıllarında geziye katılan öğrenci sayıları eşittir. Bakın 2013 burada 200 kişi. 2015'te şurada aynı şekilde bakın neye denk geliyor hepsi? 200. Şunun yüksekliğiyle şunun yüksekliği bakın aynı. Yani bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Adana olur. Yanlış olan ifade Adana.